All day, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't.
C sağ tık özellikle burada diski temizliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu işte olacak. Şöyle olsun hızlı bir şekilde. Buradaki dosyaların üstüne tıklıyorsunuz. Yine gereksiz dosyalar. Merak etmeyin, bir şey olmayacaktı. Şimdi tamam dedik. Burada dosya boyutunuza göre işte 30 dakika, 10 dakika, 20 dakika bekleyeceksiniz. Çok uzun sürmüyor. Maksimum 20 dakika, 30 dakika söyleyeyim size. Bekleyin bunun dolmasını. Dolduktan sonra emredon sonra dolduktan sonra araçlara iniyor. Buradan denetle diyoruz. Sürücüyü tara diyoruz. Yani işte tarıyorsunuz. Bakıyorsunuz var mı yok mu. Yani tabii şu an iptal edeceğim. Size göstermelik yapıyoruz bunları. Şimdi kapansın. Bu en iyi duruma getirdiğiniz arkadaşlar. Buradan evet ki bunun en iyi duruma getirdiğiniz. Bu da gelecek en iyi duruma. Ondan sonra şu indirilenler konusuyla bak benim burası bomboş. Şimdi burada bayağı şey vardır. Bunları silin. İçinize yer alanları silin. <clears throat> Ondan sonra arkadaşlar şimdi ne kaldı? Bir dakika bakayım. İşte buradaki şeyleri aynısını yap. Burada böyle olabiliyor. Şimdi buradan hemen buraya geçiniz. Şöyle işte ondan sonra arka plan vereceğim ben size. Siyah arka plan. Siyah arka planlı arkadaşlar devam ediyoruz kaldığımız yerden. Dediğim gibi bu siyah arka planı şöyle bulabilirsiniz hızlı bir şekilde. Buradan buraya geliyorsunuz. Şey yazıyorsunuz. Adı nedir? Siyah arka plan yazıyorsunuz. Görselleri tıklıyorsunuz. Şuradaki bu arka planı saatlik farklı kaydet, masa üstüne kaydedip kaydettikten sonra masa üstünüze gelecek sağ tık masaüstü arka plan olarak değiştireceksiniz. Ondan sonra başka ne var?
Abi bizim bildiğimiz bu kadar. Ah pardon, daha var. Şimdi çalıştıra giriyorsunuz. Buraya şey yazacaksınız. Yüzde slash temp nokta yüzde giriyorsunuz. Burada CTRL bir tanesine basıyorsunuz. CTRL A del tuşuna basıyorsunuz, delete siliyor. Silmesini bekliyorum. Tıklıyoruz, atla, tıklıyoruz bu tike, devam diyoruz. Bir daha siliyoruz. Silinmeyenler var. Atla diyoruz. Silinmiyorsa zorlamayın arkadaşlar. Onlar silinmeyen dosyalardır. Ondan sonra yine girelim çalıştıra. Buraya perfect yazıyorsunuz. Enter diyorsunuz. Devam diyorsunuz. Böyle bir şey çıkarsa CTRL A gene siliyoruz. Bunları sık sık bir haftada bir yapın. İşinizi görürsünüz. Atla diyorsunuz. Bir daha giriyorsunuz. Çalıştır. Buraya slash temp yazıyoruz. Buradakileri silin. Gene giriyoruz. Çalıştır. Bakalım daha var mı? Recent var. Recent yazıyoruz. Enter diyoruz. Bekliyoruz. Buradaki dosyaları silin. Ben silmeyeceğim. Geri dönüşündeki sildiğiniz dosyaları siliyorsunuz. Şöyle 356 tane siliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz. İşinize yaradıysa bir tık da olsa kanala abone olup yorum yapıp video like atmayı